Merhaba, ben Kırmızı Adam. Yaşayan her varlıktaki bilgeliğe olan tanıklığım, bütünün ve benim en yüksek hayrım olsun. Sizleri koşulsuz sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomuzun konusu kıyas yapmanın egosal anlamı ve çekim yasasındaki yeri. Evet dostlar, hayatı hep beraber birlikte yaşıyoruz. Hayatın içinde kıyas oluyor tabii. Kendimizi başkalarıyla kıyas yaparken ego ne kadar işin içinde ve çekim yasasının nasıl işlediği konusunu göz ardı ediyoruz. Kendi enerjimizin farkında olmuyoruz. Gün içinde an itibariyle odağımızı kaydırıp kıyas yaptığınızda kontrolün tamamen egoya geçtiğini hatırlayın. Ego kandırmak ve ikna etmek için her türlü yöntemleri kullanır. Ego insanlardaki tatmin olamama duygusunu ve durumunu kullanmada çok mahirdir dostlar. Kendinizde eksikliğini duyduğunuz bir konuda kıyas yapmaya başlarsınız. Güvendiğiniz, neticesinden tatmin olduğunuz hiçbir konuda kıyaslama ihtiyacı hissetmezsiniz. Kıyas yaptığınızda evrene gönderdiğiniz mesajlar, sinyaller sizde var olan özgüvenin ve istediğiniz şeylerin az ve yetersiz olduğunu bildirir. Sizin iyi durumda olmadığınız, yetersizlik hissiyle dolu olmanız en başta evrene güvenmediğiniz anlamına geliyor. Evet güzel insanlar. Dolayısıyla düşük enerjide olacağınızdan aynı düşük frekanstaki olayları ve kişileri hayatınıza çekiyor olacaksınız. Bu kıyas yapma örneklerinden birkaçını söyleyip kader döngülerini anlatmak istedim. Komşunun arabasını nasıl aldığını sorgularız. Herifte bilmem ne gibi para var, nereden buldu bu, bu parayı deriz. Ee, bir diğer örnek, Fatma sınavı geçmiş, ben de o kadar çalışıyorum, en iyi notu Fatma alıyor diye eleştirir, sitem ederiz. Baksana kardeş deriz, kaç kişi çalışıyoruz, iki yakamız bir araya gelmiyor. Başkaları lüks içinde yaşıyor diye sitem ederiz. Bütün bunlar Ve devam ederek tabii ki şu evrene bak, herkese eşit davranmıyor gibi sistemlerimizi yüksek dozda sürdürürüz dostlar. Örnekleri uzatabiliriz. Bu gibi durumlarda trafikte radara yakalanmış gibi kendi durumunuzu hemen tespit edebilirsiniz. Bu kıyaslamalar yedi yaşına kadar anne, baba ve çevremizden içimize yüklediğimiz, sahiplendiğimiz iç inançlarımız olarak bizimle birlikte hala hüküm sürüyorlar. İnsanlar kaç yaşına geliyor hala o çocukluktaki kör inançlarla karar verip hayatı deneyimlemeye çalışıyor. Önceki videolarda bilinçaltı temizliğiyle ilgili birkaç kelam etmiştim. Yeni disiplinle ve yeni bir uygulama ile bilinçaltı konusunu detaylı işlemek ihtiyacı hasıl oldu. Evet dostlar, kıyas gibi konuları uyarı sisteminiz olarak kullanabilirsiniz. Dostlar, kimi, kiminle, neyi, niye kıyaslıyorsanız daha dikkatli olmalısınız. Evrene gönderdiğiniz mesajların size benzerleriyle uyumlanıp geri döneceğini biliyor olmalısınız. Evet güzel insanlar, yaşamınızın sevinç ve sevgi ile dolması dileğiyle değerli vaktiniz için sizlere tek tek müteşekkirim. Hayatınızın merkezinde kalın, akışta kalın, hoşça kalın.